Avrupa toplumu maalesef köpeklerle yatıyor, kalkıyor efendim. Sofraya beraber oturuyor, yatağa beraber giriyor. Maalesef, maalesef. Ve
Miras bırakıyor efendim.
öyle bir enteresan telefon aldım ki bir gün. Hocam Fransa'dan bir hanım telefon ediyor dediler. TGRT'deyiz. Size bağlıyoruz dediler. Olur hayır buyurun dedim. Hocam ben bir yetkili istedim, sizi bağladı. Yetkili misiniz dedi. Ben dedim Marmara İlahiyat'ta hadis şerif profesörüyüm. Orada hadis bilim dalı başkanıyım. Huzura doğrunda koordinatörüyüm. Bunlar yetki olarak kafi ise nasıl yardımcı olabiliriz dedim. Tam dedi ehline rast geldim dedi. Buyurun hanımefendi dedim. Ben çok büyük bir yakınımı kaybettim dedi. Ya ben de boş bulundum. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Başınız sağ olsun dedim. Kim anneniz?
Tam yerinde söylemişsin.
Kim anneniz babanız mı? Daha yakınım. Eşiniz mi? Daha yakın. Çocuğunuz daha yakınım. Kim dedim? Köpeğim dedim.
Yakın da yakın.
Ulan kendimi tanıtmamış olsaydım buna okkalı bir bindirirdim ama kendimizi tanıtmış olduk artık. <laughs> Artık bir şey diyemeyiz. Dedim. Köpeğiniz mi öldü dedim. Evet dedi. Onunla ilgili bir şey mi soruyor? Evet. Nedir dedim. Ben dedi her gün köpeğimin kabrine gidiyorum. Ona bir mermer kabir yaptırdım. Ziyaret ediyorum. Ya Rabbi beni köpeğimle cennette beraber eyle diye dua ediyorum dedi. Böyle dua caiz değil diyorlar. Caiz mi değil mi dedi. Dedim hanımefendi. Allahu Teala dedim hayvanları kendi aralarındaki haklaşmadan sonra toprak yapacak. Ama istisnai olarak cennete gidecek 10 tane hayvan var dedim. Şimdi o hayvanlara bir bakalım. Senin köpek onun arasında var mı yok mu? Biz bir 10 hayvanı saydık. Senin köpek yok dedim bunun arasında. Öyle bir duada caiz değildir dedim. Teşekkür bile etmeden çat diye yüzüme kapattı telefonu. <coughs> Sabır Ramazan dedim. Sabır. Ne yapacaksın?